Sevgili çocuklar merhabalar. Bir diğer dersimizle devam ediyoruz. Dersimiz matematik. Kaynak kitaplarınızdan yani atölye matematik kitabınızdan sayfa yüz beş ile devam ediyoruz çocuklar. Hepiniz sayfa yüz beşi açın ve benimle birlikte yapmaya çalışın. Eğer yapamıyorsanız e, videoyu durdurup e, takibini yapabilirsiniz. Evet çocuklar, ünite değerlendirme testi dört. Toplamayı artık biliyoruz. Çıkarmayı da artık biliyoruz değil mi? Verilmeyen toplananı bulmayı da biliyoruz. Çıkarma işleminde farkı, kalanı bulmayı da biliyoruz. Şimdi bunlardan yola çıkarak testimizi çözmeye başlayalım benim çiçeklerim. Evet, birinci soru. İlk önce soruyu bir inceleyelim. Yandaki toplama işlemlerine göre yeşil kare. Renge dikkat edin çocuklar. Yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır diyor. Yeşil kare, dikkat edeceksiniz. Evet, başlayalım. Burada bir toplama işlemi var. Neydi bunların isimleri? Toplanan, toplanan, toplam. Buradaki toplamı bulduktan sonra getirip ok işaretiyle sarı kutucuğun içerisine yazacağız. Oradan da hareket edip toplam belli on altı. Oradan da yeşil kutuya ne yazmamız gerektiğini bulacağız çocuklar. Hemen başlayalım. dokuz artı üç ne yaptı? Hemen buldunuz değil mi? dokuz artı üç, parmaklarınızı kullanabilirsiniz. Zihinden toplayabilirsiniz. dokuz, on, on bir, on iki. Bulduk mu on ikiyi? Bulduk öğretmenim. Hemen yazalım. Bakalım yazabilecek miyiz? on iki. Evet. Ne diyor bize? Getir on ikiyi buraya yaz diyor. Hemen on ikiyi yazdım. Evet. Şimdi de yeşil kutuya hangi sayı ya da rakamı yazmamız gerektiğini bulacağız. Nasıl bulacaktık çocuklar? Öğrenmiştik bunu. Hemen toplama bakıyoruz. Toplam kaç? on altı öğretmenim. Ne yapıyorduk? Toplama kadar belli olan toplananın üstüne parmaklarımızı kullanarak sayacağız. Kaç tane parmağımızı saydıysak aşağıda belli olmayan toplanan yerine yazacağız. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı dedim ben son. Dedin öğretmenim. Kaç parmağımı açtım? dört parmağımı açtım. O zaman yeşil kutucuğun içerisine de dördü yazdık çocuklar. Bizden ne soruyordu? Yeşil kutunun yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır diyordu. Kaç bulduk? dört bulduk. O zaman A seçeneğindeki dördü işaretliyoruz çocuklar. İkinci soruya geldik. Önce bir inceleyin bakalım. Ne var? sekiz, birinci toplanan. Sonra ikinci toplanan yerine acaba beş mi, altı mı, yedi mi yazacağım ki on dörde ulaşayım. Ne diyor? Yandaki toplama işleminde sekizi hangi okla gösterilen sayıyla toplarsak işlem doğru olur diyor. Şurayı hiç düşünmeyin. İkinci toplananı yok sayıyoruz. Ne yapıyoruz? Birinci toplananımızın üstüne toplama gelecek kadar parmaklarımızı açarak sayıyoruz. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Kaç parmağını saydın? altı parmağını saydın. Sonuçta kaça ulaştın? on dörde ulaştın. Hemen bakalım. altı hangi kutucuğun içerisinde? Mavi kutucuğun içerisinde. Hangi okla gösteriyor? Mavi okla gösteriyor. O zaman B şıkkını işaretledik çocuklar. Üçüncü soruya geçtik. Evet. Aşağıdaki çıkarma işlemlerinden hangisinin sonucu sıfırdır? Nasıl bir sıfıra ulaşıyorduk? Hangi sayılardan ne çıkarsa sıfıra, sıfır elde ediyorduk? Sayının kendisinden, kendi sayı, baştaki sayı neyse kendi sayısı yine çıkarsa ne yapıyorduk? Sıfıra ulaşıyorduk. Yani birden bir çıkarsa sıfır, ikiden iki çıkarsa sıfır, üçten üç çıkarsa sıfır. Sayının kendisi çıkarsa sıfıra ulaşıyorduk değil mi çocuklar? Hemen bakalım. A şıkkında ondan on çıkmış. Hemen bulduk öğretmenim diyorsunuz değil mi? Evet, burada sıfırı yazabiliriz. B'ye de bakalım yine. on üçten bir çıktı. Geri geri sayıyoruz çıkarma işleminde. Bir tane çıkaracağız. on üç, bir tane saydım. on iki. on dörtten dört çıktı. Geriye doğru dört tane sayacaksın. on dört, on üç, on iki, on bir, on. O zaman burada cevabımız on. Bizden ne istiyordu? Hangisinin sonucu sıfırdır diyordu. O zaman biz A şıkkını işaretliyoruz çocuklar. Diğer sorumuza geçelim. Evet. Bir çıkarma işleminde eksilen on bir. Eksilen on bir. Çocuklar, biz çıkarma işleminin elemanlarının isimlerini öğrenmiştik değil mi? En büyük sayımız, en yukarıda yazılan sayımız bizim eksilen sayımızdı. Çıkan hiçbir çocuklar böyle soruları gördüğünüz zaman yerine yerleştirmeniz gerekiyor. Şimdi biz bunu yerine koyalım. Eksilen on birmiş.
En yukarıya yazdık, yazıyorduk. on birin altına da o zaman biz ne yazacağız? on birdeki sağ taraftaki birin altına da yediyi yazıyoruz çocuklar. Evet, eksi işaretimizi koyduk, işlem çizgimizi çektik ve on birden yediyi çıkarıyoruz. Geri geri yedi tane sayalım. Ne demiştik? Bir önceki sayıyla başlıyoruz demiştik değil mi çıkarma yaparken? on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. dört mü? dört, yedi daha sağlamasını yapalım. Ne yapar? on bir yapar. O zaman on birden yedi çıkarsa çocuklar cevabımız dört olur. Hemen bunu da işaretliyoruz. Sayfa yüz beşteki sorumuzu yaptık. Şimdi sayfayı çevirelim çocuklar. Evet. Beşinci soru. Evet. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır? Ne demek istiyor? Demek istiyor ki alttaki seçeneklerdeki işlemleri yaptığınız zaman iki tanesi birbirinin aynısı olacak. İkisinin sonucu da aynı ama bir tanesi ondan farklı olacak diyor çocuklar. Hemen yapalım. A şıkkı dokuzdan iki çıkar diyor. dokuz. Geri geri sayayım. sekiz, yedi. iki tane çıkardım. yedi kaldı. B şıkkına bakalım. on dört eksi yedi diyor. on dörtten yediyi çıkarmanı istiyor. Geri geri yedi tane sayalım. Bir önceki sayıyla başlıyorsun. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi. B şıkkında da ne bulduk? yedi bulduk mu çocuklar? Şuraya yedi yazalım. Buraya da yedi yazalım. Bir de C şıkkına bakalım. Ne diyor? on üçten sekiz çıkarsa diyor. Hemen çıkarma işlemimizi yapalım. Bir önceki sayıyla başlıyorum. on üçten bir önce gelen sayı nedir? on ikidir. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. on üç eksi sekiz, beşmiş çocuklar. O zaman farklı olan hangisi? C şıkkı farklı değil mi? Hemen işaretledim. Öğretmenim kolay diyorsunuz değil mi? Evet, bunu duyuyorum. Bu sorular artık size kolay geliyor. Ne mutlu size. Altıncı soru. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Soru köküne dikkat ediyoruz. Ne söylüyor bize? Doğrudur diyor. Doğru olanı bulacağız değil mi çocuklar? Hemen bakalım hangisi doğru?
A şıkkı on beşin beş eksiği dokuzdur. on beşin beş eksiği dokuz mudur? Hemen bir yapalım işlemi. on dört, on üç, on iki, on bir, on. beş eksiği dokuz muymuş? Hayır öğretmenim. onmuş. O zaman bu eksi. Yanlış. Bize doğruyu soruyordu değil mi? Koyduk eksimize. B'ye bakıyoruz. on üçten dört çıkarsa dokuz kalır. Hemen bakalım. on üçten dört çıkarsa dokuz kalır. Hemen on iki, on bir, on, dokuz. dört çıkardım. Kaç kaldı? dokuz kaldı. Burada ne diyor? dokuz kalır diyor değil mi? Doğru. İşaretleyelim buna bir artı. Ama yine de C şıkkına bakalım. Doğruyu bulduk diye diğer şıkkı kontrol etmeden geçmeyelim çocuklar. sekizin yedi fazlası on altı eder. Burada bir toplama işlemi var değil mi çocuklar? sekizin yedi fazlası. Hemen başlayalım. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Kaç etti? yedi fazlası. Üzerine yedi ekledim. İleriye doğru saydım. Ne yaptı? on beş yaptı. O zaman bu şıkkımız da yanlış. Bizden doğruyu sorduğu için B şıkkını işaretledik çocuklar. Diğer sorumuza geçtik. Yandaki hikaye kitabı on altı sayfadır. Çocuk hikaye okuyor değil mi? Burada bir görselimiz var. Burada bir cümle kursaydık ne derdik? Çocuk kitap, kitap okuyor derdik değil mi? Evet, devam edelim. Yandaki hikaye, hikaye kitabı on altı sayfadır. Ahmet bu kitabın sekiz sayfasını okumuştur. Evet, on altı sayfa kitap. sekiz sayfasını okudu. Acaba biz burada hangi işlemi yapacağız? Kitap sayfa okuyacağı sayfa sayısı azaldı mı, çoğaldı mı? Azaldı değil mi çocuklar? O zaman hangi işlemi yapıyoruz? Çıkarma işlemi yapıyoruz. sekiz sayfasını okumuştur. Buna göre Ahmet'in kitabı bitirmesi için kaç sayfası kalmıştır? Çıkarma işlemi yapacağız dedik. on altıdan sekiz çıkarırsak geriye kalan sayfa sayısı kalandır, farktır. Okuması gereken sayfa sayısını bulmuş oluruz. on altıdan sekiz çıkaralım. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. Kaç sayfası kalmış? sekiz sayfası kalmış çocuklar. Hemen işaretledik. Evet çocuklar.
Bir sonraki sayfamıza geçelim. sekizinci soru kitabımızda aşağıda görünüyor. Bakalım burada da aşağıda mı? Evet, sayfayı geçmeden sekizinci sorumuzu da yapalım çocuklar. dört eksiği altı olan sayı kaçtır diyor buradaki kız çocuğu. Hemen sorunun kökünü okuyalım. Önce soru kökü okunur çocuklar. Yandaki sorunun cevabı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ne demiş sana? dört eksiği demiş. Verilmiş. dört eksiği altıymış. dört eksiği altı ise buradaki dördü ne yapmam gerekiyor? altının üzerine eklemem gerekiyor değil mi? Bunu e, sayıları yerine koyarak da çözebilirsiniz. Görmeniz daha, görmeniz açısından daha da iyi olur. Mesela nasıl yapacağız bunu? Yapalım. E, eksilen sayım belli mi? Belli değil değil mi? Hemen eksilen sayımın yerine kutucuğumu koyayım. Çünkü eksilen sayım belli değil. Yani e, sayfa sayımın tamamı belli değil. dört eksiği dediğine göre hemen kutunun altına dördü yazıp çıkarıyorum. Kaçmış? Ne diyordu burada? altı olan sayı diyordu. O zaman farkın da belli. altı. Farkın altı. Nasıl bulacağım eksileni? Çocuklar, çıkanla, çıkan sayınla farkını toplarsan, çıkan sayıyla farkı toplarsan eksilen sayıyı bulursun. Bu kuraldır çocuklar. Bunu iyice özümsemeniz gerekiyor. Bu tip sorularda yerine koyarak hareket ederseniz daha rahatlıkla soruyu çözmüş olursunuz. Kural bir ne diyor? Çıkan sayı ile eksi çıkan sayı ile farkı, yani kalanı toplarsan eksilen sayıyı bulursun. Hemen yapalım. altı artı dört. Çocuklar şu an yazamadım bunu. Sözel olarak söyleyeyim. Aklınızda olsun. altı e, çıkan sayı ile farkı toplarsan eksileni bulursun. altı artı dört. altının üstüne dört ekliyoruz. yedi, sekiz, dokuz, on. O zaman benim eksilenim kaçtır çocuklar? ondur öğretmenim dediğinizi duyuyorum. Hangi şıkkımız? A on, B dokuz, C sekiz. Tabii ki A şıkkı diyorsunuz. Çocuklar diğer Bir sorumuza geçmeden bu etkinliğimiz bitti. Diğer etkinliğimize geçiyoruz. Ara değerlendirme. Sayfayı çevirelim çocuklar. Evet. Hemen bir inceleyin, bakın bakalım. Aşağıdaki toplama işlemlerini yapalım diyor. En kolayı değil mi? Evet öğretmenim, en kolayı. Bunları artık çok iyi öğrendik dediğinizi duyar gibiyim. sekiz artı üç. Hemen sekizin üstüne üç ekleyelim. dokuz, on, on bir. Geldi on bir. İkinci soru. yedi artı beş. Evet. yedi artı beş. yedinin üstüne beş ekliyoruz. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hemen bakalım. on iki. Diğer soru on artı dört. Öğretmenim çok kolay. Evet, çok kolay. Onun üstüne dört ekledin. on bir, on iki, on üç, on dört. Diğer soru on iki artı üç. Ne ki öğretmenim? Sen yazmadan yazdık. on iki, on üç, on dört, on beş. Diğer soru dokuz artı sekiz. Çocuklar burada siz zihinden toplamayı da Furkan öğretmeniniz anlatmıştı. Biz sınıfta ne öğrenmiştik? Aynı sayıların, aynı rakamların birbirleriyle toplamını öğrenmiştik. Bunu özümsemiştik ve bunun bizim için çok işe yarayacağını, zihinsel, zihinden toplama ve çıkarmada işimize yarayacağını da söylemiştik değil mi çocuklar? Şöyle düşünebilirsiniz zihinden toplama yaparsanız. bir bir daha neydi? iki. iki iki daha neydi? dört. üç üç daha neydi? altı. dört dört daha neydi? sekiz. beş beş daha neydi? on. altı altı on iki. yedi yedi on dört. sekiz sekiz on altı. dokuz dokuz on sekiz. on on yirmi demiştik değil mi? Evet, şimdi bakalım. Burada şöyle bir e, akıl yürütme yapabilirsiniz. dokuz dokuz daha on sekizdi. Ama alttaki dokuz değil sekiz. Bir küçüğü, o zaman bir çıkarırsam dokuz sekiz daha ne yapar? dokuz dokuz on sekiz. Bir eksiği on yedi. Evet çocuklar, bunu da yaptık. Evet, diğer sorularımıza geçiyoruz. Aşağıdaki toplama işlemlerinin okunuşlarını yazalım diyor. Okunuşlarını yazalım. Farklı şekillerde biz okuyabiliyorduk değil mi? Mesela birincisine bakalım. altı artı üç eşittir dokuz diyebilir miyiz? Diyebiliriz. altıya üç eklersem dokuz eder diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Ya da e, altı, üç daha dokuz eder diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Evet. altı artı üç dokuz eder demiş kitabımızda. Siz de bunları kitabınızda yazın çocuklar, eksik bırakmayın. İkincisi on bir artı dört eşittir Böyle diyebilirsin. on bire dört eklersem on beş eder diyebilirsin. Bakalım ne demiş? on bir ile dördün toplamı on beştir demiş. Çocuklar burada bir e, hatırlatma yapmak istiyorum. E, sayıları yazarken kesinlikle ayrı yazıyorduk. İki basamaklı sayılarda mesela ya da üç basamaklı sayılarda ne demiştik? Sayıları yazı ile yazarken kesinlikle bitişik yazmıyorduk, ayrı yazıyorduk. on bir ile dördün toplamı on beştir. Diğeri on ikinin beş fazlası on yedi eder. Bu da bir doğru ifade değil mi? Toplama işlemini ifade ediyor. Diğer sorumuz on artı sekiz eşittir on sekiz diyebilirsin. ona sekiz eklersem on sekiz olur diyebilirsin. Hemen bakalım. Şuraya bakalım. on sekiz, on sekiz daha on sekiz eder diye ifade etmiş, cümleyi böyle kurmuş çocuklar. Burayı doldurmanızı istiyorum. Üçüncü sorumuza geçtik. Aşağıdaki toplama işlemlerinde boş bırakılan yerlere uygun sayılar yazalım. Evet. Birinci bölümümüze bakalım. Bir daire, bir daire daha, toplanan, toplanan, toplam. on. Toplamım on. Hangi iki sayıyı toplarsam on eder? Ne demiştik? bir artı dokuz on eder, iki artı sekiz on eder, üç artı yedi on eder, dört artı altı on eder, beş artı beş on eder değil mi? İstediğin, benim bu söylediğim, istediğim, istediğin rakamları yazarak ona ulaşabilirsiniz. Hemen bakalım. Ne koymuş? beş koymuş. beşe kaç eklersem on eder? beş eklersem on eder değil mi çocuklar? Yan tarafına geçelim. İki sayıyı toplayacağım ve yirmiye ulaşacağım. Yine bunu da öğrenmiştik. Toplamları yirmi olan sayı. Mesela bir artı on dokuz, iki artı on sekiz, üç artı on yedi. yirmiye ulaşacağın iki sayının toplamı. Bakalım ne demiş? on iki artı ne gelecek? yirmiye gelmesi için, yirmiye ulaşabilmek için on ikinin üstüne kaç sayarsam yirmi yapar? sekiz tane sayarsam yirmi yapar. Diğer örneğin iki toplanan sonucunda sekize ulaşacak. bir artı yedi, iki artı altı, dört artı dört. Bunların toplamı hep ne yapar çocuklar? sekize ulaştırır bizi. Birinci toplanana yedi demiş. O zaman ikinci toplananım ne olacak? yediye kaç eklersem sekiz eder? yedi. Bir daha saydım sekiz. O zaman bir.
Diğer örneğim. Yine iki sayının toplamı on edecek çocuklar. Hemen birinci sayımıza, rakamımıza bakalım. altı. altıya kaç eklersem on edecek? Toplama kadar sayıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kaç tane saydım? dört tane saydım. O zaman ikinci toplananım da dört çocuklar. Diğer sorumuza geçtik. Hemen birinciyi bulalım. on beş. İkinci toplananım kaç olacak? yirmiye gelmem gerekiyor. on beşin üstüne sayayım. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. O zaman ikinci toplananım da beştir çocuklar. Diğer sorumuza geçtik. Birinci toplananı belirleyelim. altı. altı ile hangi sayıyı toplarsam on bir olur? Hemen altının üstüne on bire gelene kadar sayayım. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Kaç tane saydım? beş tane saydım. O zaman ikinci toplananım da beş çocuklar. Çocuklar, geriye kalan sayfayı size ödev olarak veriyorum. Bunu bana özelden yapıp resimlerini, fotoğraflarını atabilirsiniz ya da kendi sınıf öğretmenlerinize atabilirsiniz. Sizleri seviyorum, kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.